Buradan yirmi beş tane tırı geri geri gitti. Geçirmedik.
Kaşbelen Köyü Kuşoğlanlar Mahallesi. Yani eski ismi Mende. Mende şimdi Mende Köyü Kuşoğlanlar Mahallesi geçiyor. Tırlar çok hızlı gidiyor. Tırlar tavuklarımızı, canlı hayvanlarımızı çarpıp çarpıp gidiyor. Biz de bıktık, yolu kapatmakta bulduk çareyi. Fakat jandarma geldi, siz de geldiniz, sağ olun. İşte idare ettirmeye çalışıyoruz yani. Ağır gidecekler, söz verdiler, bakalım.
Yani bir tek tavukla kalmaz burası. Hızlı geldiği zaman freni tutmaz, bilmem neyi tutmaz, bu araçla her türlü zarar veriyor bize. Kaç tane taş ocağı varsa hepsinin aracı buradan geçiyor.
Burada yaptığımız şey, e, jandarmayı çağırdık, yolu kapattık. Sözde düzeldi ortalık, bakalım. Ağır gidesiye söz verdiler. Çok hızlı gidiyorlar.
Araçların geçişine yavaş geçsene toplam iki dakika oyalar. Farklı bir şey değil. Ama millet güldür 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 koş Allah koş. Burada insan yaşıyor ya.